Rica ettik.
Oranın logosu doğru.
Onları bize gönderdi. Şimdi biz de yaptığımız etkinlik onların etkinliğinden aşağı kalmaz. Fazlalığı da var. Biz de o yüzden hem çekip de neler yaptığımızı görsünler. İleride davet edeceğiz. Heyecanlandıralım onları yani.
Ben sana ne dedim? Yarın için program yaptım sana. Yarın da görüşeceğiz. Yarın nerede görüşeceğiz? İhtiyacın varsa geleyim. Yani iyi anlarım temizlikten. Burada yani. Daha var mı? Ekim'e kadar var. Ekim'de. Merhaba, bir fikir, 2012, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Yani.